14'ü kızın kaybolduğunu söylüyor Cuma günü. 15'i Cumartesi ama aslında pazartesi 17'sinde telefon sinyalleri köyden veriyor. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten 14-15'inde taşındılarsa 16'sında 17'sinde köye gelmişler. 17'sinde telefon sinyalleri köyden veriyor. Dur dur, o sinyaller daha çıkar, siz merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. 17'sinde sinyaller veriyor ama Mustafa ne diyordu? 2 gün sonra köye geldim. Sen 2 gün sonra geldin. Fatma da seninle gelmiş demek ki. Demek ki gerçekten de 15'inde taşınmışlar. 16'sında işte kalmışlar ilk günleri. 17'sinde gelmişler köye. 2 gün işte. 2 gün sonra köye demek ki Fatma ile gelmiş derim ben. Çünkü ikisinin de telefon sinyalleri 17'sinde orada veriyor.